Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım bir duyuru videosu olacak. Öncelikle son durumumuzdan bahsederek videoya giriş yapmak istiyorum. Biliyorsunuz 3 tane aktif serim vardı. Bunlar Rocket League, PUBG Lite ve Streamer Daily. Şöyle biraz aşağıya inip bakarsak eğer, yaklaşık gördüğünüz gibi 2 ay önce Rocket League'i noktalamışım. Sonrasında geriye 2 aktif serim kalmıştı. Bunlar da Streamer Daily ve PUBG Lite'tı. Streamer Daily'yi de 2 gün önce 40. bölümle birlikte final yapmış olduk. PUBG Lite'da da 60. bölümde dün itibariyle final yaptık. Bundan sonraki kısma gelirsek eğer, daha aşağılara ineceğim. Aslında biliyorsunuz, gördüğünüz gibi burada bir yıl önce attığım bir veda videosu var. Yaz aylarına denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. YouTube'a veda etmiştim. Fakat sonrasında bu yılın başlarında koronanın çıkması sebebiyle herkes eve kapandığından dolayı benim de boş vaktim vardı elbette. YouTube'a geri dönüş yaptım ve zaten oynadığım iki tane oyun vardı. Bunlar da Rocket League ve PUBG Lite'tı. Dedim ki bu oynadığım oyunları kayda alıp kanala atayım şeklinde bir düşüncem oldu. Sonrasında bunların yanına bir tane de oyun ekleyeyim dedim ve Streamer Daily'yi de ekledim. Bu şekilde 3 tane oyunla yolumuza devam ettik buraya kadar. Şimdi bundan sonra ne olacak derseniz eğer, tüm serilerimizi noktaladık ve bu videoyla birlikte bu kanala artık video gelmeyecek. Kesin mi? Kesin değil. Hani daha uzun bir süre sonrasında belki geri dönüş yaparım, bilmiyorum. Ama şu an için bu kanala video gelmeyecek. Yeni yıl itibariyle, yani yaklaşık 2 ay sonra 2021'e gireceğiz. Ocak ayında yeni açmış olduğum bir kanal var. Oradan yoluma devam edeceğim. O kanalda sizlere bu videoyla birlikte duyurmak istiyorum. Hemen o kanalımıza geçelim şimdi. Evet, yeni kanalım burası. R2SN TV şeklinde bir isim belirledim. Bu kanalda ne olacak derseniz eğer, farklı alanlarda ve türlerde kolaj videolar olacak. Yani içerikte oyun olmayacak. Bununla birlikte benim sesimi duyduğunuz işte sunum tarzı videolarda olmayacak. Sadece birçok videonun derlenip bir araya getirilerek sunulduğu tarzda videolar olacak. Dediğim gibi yeni içerikler bu kanala yeni yılda gelecek. Ocak ayında gelmeye başlayacak.
Videoları kaçırmamak için şimdiden kanala abone olup yerinizi alabilirsiniz. Ayrıca destek vermek isteyenler de yine beni takip etmek isteyenler bu kanala abone olabilirler. Kanala nasıl ulaşacaksınız? Yeni kanal olduğu için aramalarda da direkt çıkmıyor tabii ki. Öncelikle bu videonun altına linkini bırakacağım. Bununla birlikte kanala farklı bir yerden daha hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Şimdi onu da size göstereyim. Bu videoyu izlediğiniz kanalımın içerisinde bulunan kanallar isimli bölüme girerseniz eğer buradan yeni kanalıma ulaşabilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra doğrudan o kanala giriş yapmanız mümkün. Ayrıca altına tıklayarak abone de olabilirsiniz. Son durumdan ve genel gidişattan elimden geldiğince kısa bir şekilde bahsettim. Dediğim gibi bu video kanalın şimdilik son videosu olacak. Yaklaşık 2 ay sonra Ocak ayında yeni kanaldan devam edeceğim. 2 ay boyunca ne yapacağım diye belki merak edenleriniz olursa eğer 2 aylık süre zarfında web sitemde yeni içerikler hazırlayacağım. Biliyorsunuz web sitemde de inceleme tarzı, rehber tarzı birçok konudan yazılar bulunuyor. Oraya yeni içerikler hazırlayacağım. Ayrıca yeni kanal içinde elimden geldiğince stok video hazırlamaya çalışacağım. Web siteme de ulaşmak isteyenler kanalıma girdikten sonra şuradaki bölüme tıklayarak doğrudan giriş yapabilirler. Bu videodan bu kadardı ama videoyu noktalamadan önce sizlerle sosyal medya hesaplarımı paylaşmak istiyorum. Burası Facebook sayfam. Kanalda doğrudan linklerini bulabilirsiniz. Videonun altında da, her videonun altında da sosyal medya hesaplarımın linkleri mevcut. Burada Facebook sayfamı beğenirseniz eğer web sitemde paylaştığım yazıları da yeni videolarda paylaşıyorum. Burası da Instagram hesabım. Burada sadece web sitemde yazdığım yazıları paylaşıyorum. Videolarla, kanalla ilgili pek bir şey attığım söylenemez. Gündelik resimler falan, hikayeler falan atıyorum. Beni buradan takip etmek isteyen de bu hesabı takibe alabilirler. Son olarak Twitter'a geçelim. Twitter hesabım da burası. Twitter hesabımda da gündemle alakalı tweetler atmakla birlikte web sitemde yayınladığım yazıları paylaşıyorum. Beni Twitter'dan takip etmek isteyenler de buradan beni takibe alabilirler. Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yaklaşık 2 ay sonra yeni kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.